Toprağa gönül vermiş herkesin severek izlediği Bereket T V, yayın grubuna yepyeni bir kanal ekliyor. yirmi dört saat sadece hayvancılık yayını yapacak olan Bereket T V Hayvancılık kanalı on beş Temmuz'da yayın hayatına başlıyor. Hayvancılığa dair tüm konuları detaylıca ekrana taşıyacak olan Bereket T V Hayvancılık kanalında aradığınız her şeyi bulacaksınız. Kumandanızda Bereket T V Hayvancılık kanalına yer açın. Dünyanın ilk ve tek hayvancılık kanalı on beş Temmuz'da yayında.